I'm used to give all I have. I'm used to get nothing back. Wherever I go, it's the same. There's no excuses, no one to blame. Sometimes I can understand how it can be so hard to stay out of pain. But with you, everything has changed. Even though we both stay the same. Would you call me on the midnight train? Will you come over when nothing's right? Would you hold me tight in the rain?
Biz niye böyle şey gibiyiz? Game of Thrones. <laughs> Sanki dersin burası eksi on derece.
Even as we're having a fight.
Ama soğuk.
Say you, say you, say you.
Biber çok az koydum.
Şimdi. Acı atayım mı abi? İstiyor musun acı?
Acı atıyorum abi.
At at.
Acı olsun.
Ha baba.
Acı atıyorum abi.
Acılarımız devresin at. Aa.
Evet.
Atıyorum abi acı.
At. <laughs> Tamam, yeter yeter yeter.
Oha, bu ne? <laughs> Abarttı.
Yeter.
Ama bu acı değil, çok bir şey olmaz. Şu var ya şuradaki biraz. Bundan bir korktum.
Evet tabii ama du wirst es doch hinmischen. Oder?
Hı hı.
Bu ne? Daha fazla koy. Bu ne? <laughs> Karıncalar için yemek pişirir pişiriyormuşsun.
Tamam. Du machst das besser als ich. So, du machst shake.
Ich.
Hı hı.
Aa, nazar dedin, nazar.
Bal kabağıyla çok güzel oluyor. Şimdi bir de sos yapacağım. Sos dediğim de şey <laughs> yoğurt, sarımsak ve tahin.
I still recall the first time I saw you. I
Gitti kuşum. Gitti, yok yok şimdi. Türkçe yok. <laughs> Hayır.
Ne dedin lütfen?
Hayır. Gel gel.
Perden ne kadar güzel.
Gel beraber izle izleyelim.
İzleyelim hamsi kuşu.
Ben burada karol yapımında kullanılan metalleri kullandım ve hamsileri ona sardım ve etrafını mısır unuyla çevirdim.
Ne yapıyor bu adam?
Hiçbir şey anlamadım. <laughs> Neden neden gösteremiyor?
Anladım. Ben bilmiyorum.
Neden neden böyle yapıyor?
MasterChef'te üye şey galiba, üye diyorum, jüri galiba bu adam.
Allah ama ama o zaman ya e, ich, ich kann's nicht lernen.
Metalleri kullandım ve
Anlayamam
Öğrenemiyorsun, evet.
kavisleri ona sardım ve
o zaman.
Sen git bir tane teyze,
etrafını da mısır unuyla çevreledim.
Evet, teyze daha iyi.
bir teyze tarifi bulmamız lazım.
Bu ne ya, MasterChef?
Bakayım şu olur bak, hamsi kuşu.
Bunu istiyorum.
Bu hamsi kuşu değil ki. Ay bu ne ya? Hamsi kuşu köfte olacak. Aa, beni delirttiler.
Ha, o zaman istemiyorum bunu.
Bu da değil. Bu ne? Kızartma, hamsi kızartması.
Kimse hamsi kuşu yapmıyor.
Heh.
Afiyet olsun.
Bu ne robot?
Neden neden robot konuşuyor burada? Hamsi kuşu robotu.
İnce kıyılmış maydanoz, kuru nane ve kırmızı biber ile yaptığımız karışımı koyuyoruz.
Karışımı koyuyor.
Daha sonra un ve yumurtaları
<laughs>
Doğum günü hediyemi açayım mı? Doğum günü hediyemi orada.
Evet ama e, beklem lazım.
Doğum günü bugün açabilirim, deneyebilirim.
Hayır.
Beklem mi lazım?
Evet.
Beklemem.
Beklemen lazım. <laughs> Es ist verboten. Yasak.
Selamlar. An itibariyle abur cubur alma yolundayız. Listemi hazırladım cebimde. Çok öneri geldi tabii ki de. Hepsini almam şu anda mümkün değil. Hepsini aldım desem yemem mümkün değil. Zaten böyle kötü hissediyorum. O kadar abur cuburu alıp hepsini açacak mıyım? İnşallah tek tek pakettedir diye içimdeki şey, annem susmuyor galiba. Yapraklar çok güzel şu anda. Kaçırdık.
Wie viele von oben kommen auch noch welche.
Çok tatlılar. Tam uçup suya atladılar. O sırada çekemedim.
Yağmur yağdı, o yüzden e, su var, o yüzden herkes çok heyecanlı şimdi. Banyo partisi yapıyorlar.
Evet. Banyo partisi mi?
Evet.
Ya çok tatlılar. Bu ne? Yeşiller dişi mi? Erkek mi?
Erkek.
Bu arada listeyi göstereyim. <laughs> Sonsuza kadar uzayan bir liste. Mutlaka son anda eklemediklerim, unuttuklarım da vardır. Ekran görüntüsü almıştım. Kinderlerin bazılarını biliyorum. Bu Reis de Amerika diye biliyorum. Bir kere denemiştik Aslı'yla.
Bakalım neler var neler yok. Büyük markete gitmiyoruz. Küçük Billa'ya gidiyoruz. Ben de Billa diyorum. Bill.
Billa, Billa.
Billa. Billa.
Billa diyebilirsin.
Billa. <laughs>
İtalyan gibi e, diye diyor, diyorsun.
İtalyan mı? İtalyanlar mı?
Billa.
Billa.
Billa diyorsun.
Billa, Billa. Bella. Değil mi? Burada değil mi?
Richtig, das ist richtig.
Dur, dede var.
Şuraya bak. Topfengulatsche istiyorsun değil mi?
Evet.
Da ist eine Topfengulatsche.
Bu mu?
Ja.
Aa, böyle olduğunu bilmiyordum.
Das ist einfach Blätterteig, wo Topfen drin ist.
Tamam, bir tane o zaman. Ee, evet, bir tane onu alıyorsun. Minik almdüller alabiliriz. Ben büyük sevmiyorum ama sen içmek istersen büyük de alabiliriz. Nasıl istersen. Bunlar Avusturya'ya özel değil ama.
Wonder oh, Blue Break. Guave, Apfel, Kokosnusswasser, blaue Spirulina.
Yemin ediyorum bu şeyler tam senin için reklamlar. Hemen kanıyorsun, hemen.
üç Euro.
Küçük mü alalım?
E sen dedin.
Tamam, küçük alalım. Hmm.
Bugün Almdudler'ı çok sevmiyorum.
Bugün mü?
Bugün evet. Ee, can, canım istemiyor.
Bugün istemiyorum. Ha, bugün canım istemiyor. <laughs> Bugün sevmiyorum. Yarın sevebilirim.
Chips mi?
Bir cips önerisi vardı.
Tamam ama şimdi bizim için e, almıyoruz.
Şunlardan.
YouTube için alıyoruz şimdi.
Evet, evet.
Ha, tamam.
Bunlar vejetaryen mı?
Vegan?
Vegan mı?
Also zumindest vegetarisch.
Vejetaryen, vejetaryen değil mi?
Ja. Abur cubur.
<laughs> Abır cıbır.
Abur cubur.
<laughs> Hepinin yeni kelimesi. Ee, burada değil.
Ha, evet. Burada sadece Uncle, Uncle Ben var. Ya.
Şimdi Kinderler bunlardı zaten önerilen. Buradan Country denedim. Duplo. Duplo hiç yemedim. Minicik şey.
Aha, ama Duplo ist von Ferrero.
O da Kinder'den. Değil mi?
Tamam, o zaman ne istiyorsun?
Ee, ne istiyorum?
Ee, list görelim.
Ha?
Bak bakalım. List, liste.
Listeye bakalım.
Listeye. Mozartkugeln. Gut, wir nehmen die von Manner.
Hı hı.
Nikolaus Schokolade gibt's nicht, gibt's noch nicht. Wiener, warte, du bist im Weg.
Ya, Entschuldigung. Geçen tofiler dikkat çekmişti. Bundan bir kere denemiştim ama fazla şekerli geldi bana. Jelibonun şekerli olmasını sorguluyorum şu an. O da bir ayrı şey. Aa, şurada şurada.
Genau.
O çok büyük ya.
Nimm einfach die kleine.
Ha?
Da.
Başka?
An.
Aa bak. Burada işte.
Oh mein Gott.
Gelmiş. Bu hangisi?
Krampus. Aber im Oktober.
Krampus değil mi? Evet, erken gelmiş.
Okay, möchtest du Vampirzähne?
Ha? <laughs> Vampir dişi istemiyorum, sağ ol.
Ich habe die getragen in der Schule.
M and M's var. O Amerikalı diye almayacağım. <laughs> Tadını biliyorum zaten. Başka? Kinderleri geçtik. Hanuta.
Lebkuchen. Hey, da gibt's sogar Lebkuchen.
Aa, Giotto. Vay canına, o da pahalı. Her şey ne kadar pahalı.
Küçük kuşum hep tatlılar pahalı.
<laughs> Değil mi o?
Giotto sind sehr gut. Willst du Giotto?
Ya, onu denemek istiyorum gerçekten. O zaman bir tane bundan alıyorum.
Willst du Butter oder Mandel?
Ee, bu da.
Okay.
Bir de şurada bir şey vardı, onu gördüm önerilen. Şu ikisi de önerilmişti galiba da. Şunu deneyeceğim. Pingui var. Coco Fresh'i bir önceki vlogda denemiştik.
Aber nimm die, nimm ich, ich nehme die Milchschnitten, das ist das Beste.
Şunu hangisi?
Die Milchschnitte, das da.
Milchschnitte. Ha, süt dilimi. E, biliyorum onu.
Biliyor musun?
Aha, biliyorum. Gerek yok.
Tamam, o zaman gerek yok.
Aynı bence. Şu Maxi King'i merak ediyorum ama.
Tamam o zaman.
Bir tane de bundan.
Çok sevmiyorum ama. Bence Milchschnitte güzel.
Bunu yedin mi?
Tabii.
Bütün güller öldü soğuktan. Bunların maşallahı var. Sabahleyin bu videonun intro kısmını editliyordum yarına yetişsin diye. Tam o sırada Rafi geldi. Dedi ki kargo geldi. Çok şaşırdım. Çok sevindim öncelikle çünkü iki gün önce böyle bir umutsuzluğa kapılmıştım. Göçmen Kadınlar grubundan galiba bahsetmiştim Facebook grubunda. Annemler kargo yollamadan oraya bir post atmıştım. Sizce işte hangi kargoyla göndermek en mantıklısı, P T T mi başka kargo mu vesaire. Bir yandan açmaya çalışırken annemler nasıl yolladı ondan da bas ya da vazgeçtim ben şimdi kendimi bıçaklayabilirim. Öncelikle anlatayım. Uçak postası ile geldi, P T T ile. P T T'nin kendi sitesinden ücreti hesaplayabiliyorsunuz. Hani kilogram başına ne kadar tutuyor gibisinden. Benimkisi e, beş kilo küsür, beş buçuk kilo olması lazım. Yaklaşık iki yüz altmış beş lira mıydı? Öyle bir şeydi. Açıkçası pahalı, ucuz değil. Uçak kargo olduğu için sanırım biraz daha pahalı. Annemler hızlı gelsin diye uçak postasıyla, Luftpost diyorlar. Onunla gönderdiler ama on altıncı günde gelmiş oldu. Hani bilmiyorum normali ne kadar. Pandemi nedeniyle mi böyle? Onun haricinde örneğin salça yollamak istiyordu annem bana. Ama salça hali hazırda açılmış, başka bir kaba konulmuş olduğu için kabul etmemiş, e, P T T'deki kişi. Mesela marketten hazır salça alsaydınız açılmamış paket, onu kabul ederim demiş. Sanırım kargoyu kabul edenin birazcık inisiyatifi devreye giriyor. Hani neyi alırım neyi almam. Sonrasında da tabii gümrüğe takılıp takılmama durumu var. O da sanırım içindeki eşyaların değeriyle alakalı.
Bizde çok şükür bir problem olmadan geldi. Dün de o Facebook postuna bir yorum geldi. Yazık olmuş, gelmez gümrükte takılır geri döner diye birisi yorum yapmış. Böyle o kadar kötü oldum ki annem de soruyor sürekli nerede bakıyor musun diye. E, bu kargo takip numarasından sadece şeyi görebiliyorum. Ne zaman kargoya verildi ve ne zaman e, güya ülkeden çıkış yapıldı. sekizinde kargoya veriliyor. Sonra ertesi gün güya ülkeden çıkış yapmış gözüküyordu ama sonrasında hiçbir güncelleme yapılmadı. O kötü bir şey işte. Hani Avusturya'ya geldi mi gelmedi mi vesaire onlar belli değil. Yeterince konuştum sanırım. Dedim ama belki yurt dışında yaşayanlar için... Ya toka. Şimdi bu tokanın hikayesi ne diyeceksiniz? Böyle bir şey de bekledim gerçekten. Bir dakika hepsini çıkartayım da ondan sonra konuşayım. Ya bu paketi geldiğini Instagram'da post ettikten sonra birisi yazmıştı. Bana da annemler işte gönderdi. Ee, bizim evin poşeti diye atmadım, sakladım. Ondan sonra işte babam yazı yazdı. Babamın el yazısı diye sakladım, birisi yazmış. Ben de dedim ki aa hiç düşünmedim, ben kesin duygulanacağım dedim. O ana kadar kargo gelecek mi gelmeyecek mi onu düşünüyorum ya. Tokanın hikayesini açıklayayım öncelikle. Bundan kaç sene önce oluyor bayağı. Aslında size göstermek istediğim e, çok eskilerde benim küçüklük halimin vlog çekmiş hali var. Aynı Zoella'nın da galiba öyle kayıtları var. Onun kadar profesyonel olmasam da e, bizim evde kamera vardı. Ben de böyle çekimler yapıyordum benim küçüklük hallerim vesaire. Doğum günleri, özel günler benim küçüklüğüm çok yok. Kardeşiminki daha fazla tabii ama benim yedi sekiz yaşlarıma tekabül ediyor. Benim bir doğum günümde işte heyecanlıyım, acaba bana ne alacaklar vesaire diye bekliyorum. Sonra babam eve geliyor böyle. Ben hani bilmiyorum, bir şey de istemiyordum ama hani herhalde biraz büyük bir şey <laughs> bekliyordum, bilmiyorum. Sonra işte babam bana bir tane poşet verdi. Açtım, doğum günü hediyesi. İçinden iki tane toka çıktı. Benim tepki bu. To- toka mı? <laughs> Bu toka onun esprisi. Neye duygulandın diyeceksiniz. <laughs> Güllaça duygulandım. Hiç tahmin etmedim. Ben eskiden hiç, hiç sevmezdim. Allah günah yazmasın, sütlü kağıt yiyormuş gibi. Tasavvur edemezdim bile. Ama sonrasında yine ne oldu bilmiyorum. Bu bir anda sarımsağı seven Göksu'ya dönüşmem gibi. Güllaça düştüm. Böyle üç paket güllaç ve <laughs> tokayla başladık. Bakalım neler çıkacak şimdi. Aa, annem... Hmm.
Ya kıyamam, bu ağır şeyi niye koydun ana? Ikea'dan çerçeve bu ama. Değil mi? Bunu konuşmuştuk. Ee, nişan çiçeğini içerisine yerleştiririm. Bu çerçevenin böyle boşluk kısmı var. Ben şey demiştim, buradan alabileceğim bir şey yollama diye. Arpa şehriye var. Evet. <laughs> Muhtemelen Türk marketine gitsem bulurum ama böyle olunca daha özel oluyor. Bir tane daha tokam var. <laughs> Yaşasın. Üzerinde karpuz, limon mükemmel. Bu da tam üstümle uygun olmadı mı? <laughs> yedi yaşıma döndüm. Burada ne var? <gasps> Fındık. Bir daha fındık. Bu kavrulmuş. Muhtemelen babama ya bir yerlerden gelmiştir. Bizim Trabzon'dan olduğunu sanmıyorum. Ama yine köyden bir yerdendir. Aa, kıyafetlerimi koymuş. Evet, bazı getiremediğim şeyler vardı. <laughs> Çorapları buraya sıkıştırmış. Ben tabii birazcık alelacele gelmiş oldum aslında. Getiremediğim çok şey vardı. Bir tane daha toka. <laughs> Tokaya doydum. <laughs> Kıskanç. Bunlar tanıdığım, bildiğim çoraplar ama bilmediğim kıyafetler de var. Bu nedir? Aa, sausage dog. Sosis köpekli. Penti'den. Çok güzel. Çok tatlış kumaşı. Bayıldım. Yumuşacık diyor ne? Soft touch. Üzerinde böyle köpüşler var. Altı da var yine aynı şekilde. Pijama iyi oldu gerçekten. Pijamaya ihtiyacım vardı, düşünüyordum. Bir tane kazak. Aa, rengine bayıldım. Çok tatlış. Bu pastelliyle rengini çok seviyorum. Bu yeşil de çok güzel. Bunu S V iki'den almışlar. Çok tatlış. Eni böyle geniş gibi birazcık. Crop top mu acaba? Yok, değil gibi de. Neyse denerim, bakarız. Anneme demiştim ki benim e, buradaki sudan mı bilmiyorum, birazcık kireçli su. Renkler gidiyor demiştim. Acaba ne yapsam diye düşünüyordum. Renk koruyucu göndermiş. Hiç de bilmiyorum nasıl kullanılıyor. Ha, mendil. Sanırım çamaşırların içine atıyoruz. Beraber yıkanıyor. Bilgim bu kadar. Evet, diğer bizim ev, te- ev terliğim de şu. Bu galiba geçen seneki doğum günümden annemin hediyesiydi. Güzel oldu çoraplarım. Oh. Kışlık çoraplarım geldi. Ya telefon kabımı yollamış. Evet. Gerçekten diğerinden sıkılmıştım. Bu orijinal kapları zamanında bunlar yüz küsür liraydı. Aslı'yla bir indirimine denk geldik internette. Sanırım yirmi liraydı diye hatırlıyorum. üç dört tane orijinal Samsung kabı almıştık. Bu süper oldu. Benimkinden sıkılmıştım gerçekten.
Ya çok güzel bu. Sarı. Çok tatlış rengi. Bu arada sarı benim favori rengim olabilir. En sevdiğim renklerden. Böyle beş altı yaşlarındayken fotoğraf bulursam gösteririm. Annem cumartesileri çalışıyor. Ben babamla takılıyorum cumartesileri. Bir gün tutturmuşum, ben sarı ayakkabı istiyorum. Topuklu sarı ayakkabı. Ve gerçekten bulmuşuz. Benim şu an topuklu giymeyen Göksu'nun beş yaşında topuklu sarı ayakkabısı var. Ve rugan sarı ayakkabı. Çok da güzeldi. Oradan kalma sarı rengini çok severim. Soft renkleri bu ara çok seviyorum. İşte bu lila. Bu yeşil de çok güzelmiş. Bu pembiş de çok seviyorum. Eskiden pembeyle pek aram yoktu. Rafiye erkek çorap. Anneannemin aldığı çoraplara bayılıyor. Hakikaten ihtiyacı da vardı. Evet, bu da Rafiye geliyor. Bunu H and M'den almışlar. Güzel. Günde birden fazla tişört değiştirdiği için süper. Bir tane atlet. Ee, birkaç iç çamaşırı var. Onları göstermiyorum. Zaten tanıdık bildikler hepsi. Yine böyle yeşil bir çorabım oldu. Ya bu çok güzel. Bir de böyle şeylere düşüyorum ben. Böyle vintage retro. Çok hoşuma gitti. Çok tatlıymış. Bu da nereden? Mudo'dan. Baby Lips'imi evde unutmuştum diye söyleniyordum bir ara. Onu göndermiş ve son olarak bu da beni duygusal yapabilir, tek bir düğme ama Rafi'nin Almanca video çektiği bir vlog vardı. O videodan sonra bluzun ilk düğmesinin koptuğunu fark ettim. Herhalde ormanda falan düştü. Hiç dikkat etmedim. Evde annem bunu nasıl buldun anne gerçekten? O bluzu getirdim ama düğmesini demek orada bırakmışım ve sen bunu bulmuşsun. Sanırım her şeyi gösterdim. Başka bir şey yok. Bu pandemi öyle bir şey ki herkesin en zorlandığı o baştaki dönemde ben o kadar pandemiyi hissedemedim. Çünkü tam ben geldikten sonra aslında patladı ya hani. Benim geldiğim gün vaka sayısı bir olarak açıklanmıştı. Sonradan patladı. Zaten kursa başlayana kadar evde olacaktım. O pandemiyi birebir e, fark edemedim. Ben annemlerle zaten Skype'tan konuşacaktım. Bu sefer annemler, arkadaşlarım, herkes Skype'tan birbirisiyle konuşmaya başladı. Ta ki yaza gelene kadar benim bizim Türkiye'ye gitme planı E, bozulana kadar başka planların yanında tabii. Bu arada tabii bunlar yine de dert değil. Sonuçta sağlıklı olduktan sonra bu hastalık yüzünden yakınını kaybeden, Allah rahmet eylesin, e, çok gerçekten uzun sürede iyileşen, tedbirini almasına rağmen gerçekten hasta olan insanlar mı dersin, ölen, o kadar kalifiye doktor, hemşire. Başta o kadar sıkıntı yapmazken artık şu anda biraz beni bunaltmaya başladı bu pandemi. Şu çok kötü. Ben kendimi, yani çoğu kişi zaten böyle diyor galiba, hani gençler, bizler.
Ee, kendimi bıraktım hani yanımdaki insanlara bulaştırmayayım. Mesela Rafi'nin annesi babası, şu anda benim sorumluluğum çok çok daha fazla. Rafi'nin öyle. Bizim evde de olsam yine keza aynı şey olacaktı ama böyle bir zamanda işte denk gelmiş oldu. Neyse, annemlere buradan teşekkür edeyim efendim. Şimdi onları arayacağım, konuşacağım. Çok mutlu oldum gerçekten. Tokamı da takayım. Bu arada bu videoda gösterdim sanırım. Ee, geldi şu saç aleti. Saç şekillendirici. İnşallah bundan sonra daha az cadı gibi gözükeceğim. Ben bu videoyu burada bitireyim izninizle. Daha fazla uzatmayayım. Çünkü pazartesi günü tatil. E, ulusal tatil burada. O yüzden hoca hiç acımadan böyle sayfalar dolusu ödev verdi. Ve ben dün tembellik yaptım birazcık. <laughs> Şimdi niyetim bu videoyu editleyip yarına hazırlamak, daha sonrasında ödevlere geçmek. Bu arada abur cuburları almış olduk. Ne kadar tuttu, ondan sonra neler aldık e, denemesini ayrı bir video yapalım dedim. Hem bu video çok uzun olacak hem de belki abur cuburu sadece merak edenler için hani eziyet olmasın bütün videoyu izlemek dedim. Akşama da arpa şehriyemle pilav yapayım. Annemleri arayacağım şimdi. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.